Merhaba, bugünkü konumuz bitkiler. Öncelikle tanımını yaparak başlayalım. Güneş ışığını kullanarak kendileri için gerekli besini üretebilen canlılar bitki olarak adlandırılıyor. Biz insanlar da dahil birçok canlının besinini dışarıdan hazır olarak aldığını söyleyebiliriz. Yani kendi besinini üretemez, başka hayvan ve bitkileri yiyerek beslenir. Ama bitkiler güneş ışığını kullanarak kendileri için gerekli besini üretebilen canlılardır. Bu bitkileri özel kılan bir yetenek. Bitkilerin havadan karbondioksit, topraktan su alarak güneş ışığı varlığında besin ve oksijen elde etmesine fotosentez denir. Fotosentez önemli bir olay çocuklar. Bakın kullandığı maddeler nelermiş? Havadan yapraklarıyla karbondioksit alıyor. Topraktan kökleri yardımıyla su ve suda çözülmüş mineralleri alıyor. Eğer güneş ışığı varsa ortamda, güneş ışığı varlığında bu maddeleri birleştirerek besin üretiyor. Kendisi için gerekli besini ve bu anda bir miktarda da oksijen açığa çıkıyor. Bu olaya fotosentez diyoruz. Bitkiler birçok canlı için besin kaynağıdır. Yani birçok farklı canlı türü bitkileri yiyerek beslenir diyebiliriz. Bitkiler birçok ortamda yaşayabilirler. Karada yaşayan bitkiler vardır. Çöl gibi sıcak ortamlara uyum sağlamış burada yaşayabilen bitkiler vardır. Deniz ortamlarında yaşayan ya da tatlı su, göl, nehir gibi ortamlarda yaşayabilen bitkiler vardır. Farklı ortamlarda yaşayan bitkiler de elbette birbirinden farklı özelliklere sahiptir. Bitkiler üreme biçimlerine göre iki grupta inceleniyor çocuklar. Çiçekli bitkiler ve çiçeksiz bitkiler diye. Aslında hem bu şekilde ayırabildiğimiz gibi tohumlu ve tohumsuz olarak da bunları sınıflandırabiliriz. Tohumlu bitkiler ve tohumsuz bitkiler. Çünkü eğer çiçek varsa tohum oluşturuyordur, çiçeksizse tohum oluşturamıyordur. Bu şekilde iki başlıkta bunları inceleyeceğiz. Bitkilerin sınıflandırmasında ilk grubumuz çiçeksiz bitkiler. İlk ondan bahsedeceğiz çünkü daha basit yapıda diğer çiçekli bitkilere göre gelişmemiş bitkilerdir. Yani gelişim seviyeleri çiçekli bitkilerden daha düşüktür. Çiçekleri yoktur, tohum oluşturamazlar. Başka üreme yolları vardır. Kök, gövde, yaprak gibi temel kısımları gelişmemiştir. Çiçeksiz bitkilerin genel olarak kök, gövde ve yaprak işlevi gören, bunlara benzer görevleri yerine getiren yapıları vardır. Fakat bunlar tam olarak birbirinden ayrılıp tanımlanacak ölçüde gelişmiş değildir. Bu yüzden kök, gövde ve yaprak gibi yapıları yoktur gibi de söyleyebiliriz. Genel olarak nemli bölgelerde yaşarlar.
Çiçeksiz bitkilerde birçok örnek sayabiliriz ama çocuklar sizin karşınıza hep bu örnekler çıkacak. Tüm kitaplarda, tüm sorularda hep aynı örnekleri göreceksiniz. Nedir bunlar? Eğrelti otu, hani bizim fındık bahçelerimizde kızıl ot diye bahsettiğimiz ot. Su yosunu, kara yosunu, ciğer otları, kibrit otları ve at kuyruğu bitkisi çiçeksiz bitkilerin en önemli örneklerindendir. Çiçekli bitkiler ise çiçeksiz bitkilere göre gelişmiş yapılı bitkilerdir. Yüksek yapılı teriminde kullanırız. Yüksek yapılı demek daha gelişmiş bir yapıda demek. Kök, gövde, yaprak ve çiçekleri vardır. Yani bu özel kısımları üzerinde taşır. Tohum oluşturabilirler çiçekli bitkiler. Çiçekli bir bitkiyi dört temel kısımda inceliyoruz. Bu kısımları çiçek, yaprak, gövde ve kök. Şimdi gelin çiçekli bir bitkiyi oluşturan bu dört önemli ve temel kısmın yapı ve özelliklerine, görevlerine birlikte bir göz atalım. Çiçekle başlayalım. Çiçek bitkinin üreme organıdır. Bu testlerde karşınıza çok sık çıkar çocuklar. Bu bilgiyi unutmayın. Çiçek bitkinin üreme organıdır. Çünkü üreme hücreleri çiçekteki özel kısımlarda üretilir. Çiçek aynı zamanda meyve ve tohum oluşumunu sağlar. Bir bitki çiçek açtıktan bir süre sonra döllenme gerçekleşir, çiçek olgunlaşır ve tohumu oluşturur. Tohum daha sonra çeşitli yapılarında ona katılmasıyla meyveye dönüşür. Yani yediğimiz her meyve aslında başlangıçta bir çiçektir gibi de düşünebiliriz. Çiçekli bir bitkinin temel organlarından bir diğeri de yaprak. Yaprak çok çok önemli. Neden? Çünkü besin üretimini yani fotosentezi gerçekleştiren genellikle yaprak kısmıdır. Genellikle diyorum çünkü bitkinin yeşil kısımlarında gerçekleşir fotosentez olayı. Bitki eğer yeşil gövdeye sahip, otsu gövde dediğimiz bir yapıdaysa gövde kısmında da fotosentez olabilir. Ama fotosentezin yoğun olarak her bitkide hemen hemen gerçekleştiği yer yaprak kısmıdır. Besin üretimini yani fotosentezi yapar. Terleme yani suyun damlacıklar halinde ya da buharlaştırılarak vücuttan uzaklaştırılması ve bu sayede de çiçeğin, bitkinin içindeki su dengesinin sağlanması. Bir başka görevi de yaprağın solunum yapmaktır. Evet, bitkiler de tıpkı bizim gibi oksijen alır ve karbondioksit verirler dışarı, yani solunum yaparlar. Ve yapraklar az önce de söylediğim gibi genellikle yeşil renklidir ama farklı renklerde bitki yaprakları da görebilirsiniz.
Bir başka temel kısım gövde. Gövde çiçeği, yaprağı, kökü, yani bütün diğer temel kısımları aslında üzerinde taşıyan, bulunduran yapı. Aynı zamanda bitkinin dik durmasını sağlar. Bitkinin diğer kısımlarını taşır demiştik. Kök ile yapraklar arasında madde iletimini sağlar. Şimdi birazdan bahsedeceğiz. Kökün temel görevi topraktan su ve mineralleri almak. Buradaki bir hücrenin de bu su ve minerale ihtiyacı var. Buradaki bir hücrenin de, buradakinin de, buradakinin de. Dolayısıyla topraktan alınan bu suyun bitkinin her hücresine, her dokusuna taşınması lazım. Kökle birlikte topraktan alınan suyun bitkinin her yerine ulaşmasını sağlayan o geçiş bölgesi işte bitkinin gövdesi. Aynı zamanda yapraklarda fotosentezle besin üretilir demiştik. Bu besinin de yine gövdedeki bir hücreye, kökteki bir hücreye, çiçekteki bir hücreye mutlaka ulaşması lazım. Bunların taşınma işini de yine gövde üstlenmiştir çocuklar. Evet, kökten de bahsedelim. Bitkilerin genellikle toprak altında bulunan kısmıdır. Bitkinin toprağa tutunmasını sağlar. Topraktan su ve mineral alınmasını sağlar. Bazı özel bitki kökleri de besin depolar. Mesela havuç, havucun yediğimiz kısmı bir köktür ve havuç bitkisi bizim yediğimiz o turuncu bölgesinde, kökünde besin depolar. Buna benzer başka örnekler de verilebilir. Şimdi de öğrendiğimiz kısımla ilgili biraz alıştırma yapalım sizinle. Birinci sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi çiçekli bir bitki değildir? Çocuklar, çiçekli bitkiler doğada çiçeksiz bitkilere oranla daha fazla sayıda bulunur ve daha fazla tür içerir. Dolayısıyla bir sürü çiçekli bitki ismi ezberlememiz mümkün değil. Ama çiçeksiz bitkiler az önce de dersimizde saydık. Birkaç örnekle aslında sınırlandırılabilir. Bizim için yeterli olan örneklerden bahsediyorum. Dolayısıyla çiçeksiz bitkileri ezberlemek aslında bu tarz soruları çözmek için bir yöntemdir. Mesela çam ağacı. Çamın çiçeği yoktur, çam hiç çiçek açmaz diye düşünebilirsiniz ama bizim çiçek dediğimiz yapı ille de böyle rengarenk, hoş kokulu, mis kokulu, gösterişli yapılar anlamına gelmez. Mesela çam ağacının kozalakları aslında onun çiçekleri ve sonradan oluşmuş tohumlarıdır. Yine çam ağacı o zaman çiçekli bir bitki. Domates bitkisi çiçekli bir bitki. Bütün meyve ağaçları, hangi meyve olursa olsun bunlar çiçekli bitkiler. Ama ciğer otunu tanıyoruz. Az önce sıralamıştık. Neydi o hatırlayın çiçeksiz bitkiler? İlk aklımıza gelecek olan eğrelti otu. Şimdi yazdığımız ciğer otu, su yosunu, karayosunu, at kuyruğu bitkisi, Evet, bunlar başlıca çiçeksiz bitki örnekleriydi. O halde ciğer otu çiçekli bir bitki değildir dememiz doğru olur. İkinci soru, hangisi bir bitkinin ana kısımlarından değildir? Bir bitki 4 ana kısımdan oluşur. Kök, gövde, yaprak ve çiçek. Evet, farklı ne var burada bakalım? Dal var. Dal diye bir ana kısmı bitkilerin, çiçekli bitkilerin yok. Üçüncü sorumuz, hangisi kökün görevlerinden biri değildir? Su ve mineral alması. Bu kökün en önemli görevlerinden biri. Çünkü bitki ihtiyacı olan suyu ve de suda çözülmüş mineralleri kökleri vasıtasıyla emerek topraktan alacaktır. Başka yerden alması pek de mümkün değil. Dolayısıyla bu kökün önemli bir görevi. Fotosentez yapması. Fotosentez ışıkta meydana gelen bir olaydı. Bitkinin kendisi için gerekli besin üretmesiydi ve güneş ışığı varlığında oluyordu. Bir kere buradan yola çıkarak köklerin, bitkinin köklerinin toprağın altında olduğunu düşünürseniz ışık alamayacağını, zaten kökte fotosentez yapılamayacağını da yorumlarsınız. Bazen besin depo etmesi. Evet, bazı bitkilerin köklerinde besin depolanabiliyor. Bu da doğru. Toprağa tutunmayı sağlaması kökün temel görevlerinden biri de buydu. O halde kökün görevi olmayan cümle burada şık fotosentez yapması olacak. Fotosentez yapmak kimin göreviydi peki? Çoğunlukla yaprakların ya da otsu gövdelerin. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri yaprağın görevidir? Yaprağın görevidir. Yaprağın 3 temel görevi vardı. Fotosentez, terleme ve solunum. Aslında yaprağın boşaltım görevi de var. Liseye geçtiğinizde ondan da bahsedeceksiniz. Ama bizim için şu anda fotosentez, terleme ve solunum görevinden bahsetmemiz yeterli. Fotosentez besin üretimi demekti. Terleme vücuttaki fazla suyun dışarı atılması demekti. Solunumda oksijen alıp karbondioksit vermesi, yani gaz değişimi. Peki boşaltımı nasıl yapar yapraklar? Yaprak dökülmesi bitkilerdeki aslında bir çeşit boşaltımdır. Çünkü bitkilerde bizimki gibi bir boşaltım sistemi yok. Mesela biz insanlarda ve birçok hayvanda böbrekler var ve böbrekler vücuttaki kanı süzerek içindeki artık maddeleri vücuttan uzaklaştırmayı sağlıyorlar. Bitkilerde böyle özel bir sistem olmadığı için bitkiler oluşan artık maddelerini yapraklardaki özel yapılarında biriktiriyorlar. Artık taşıyamayacak hale geldiğinde yaprak bu artıkları, yaprak kopup ağaçtan dökülüyor. Yaprak dökülürken de bu artık maddeler de ağaçtan ya da bitkiden uzaklaştırılmış oluyor. Bu da bir boşaltımdır. Peki hangisi ya da hangileri yaprağın görevidir demişti. Biz ne dedik? Üçünün de görevi olduğunu söyledik. O halde cevabımız Denizli olacak.